Hepinize sevgiler arkadaşlar. 7-13 Haziran haftası Aslan ve yükselen Aslan burçları neler bekliyor, onların üzerinden geçelim hep beraber. Haftaya damgasını vuran iki etkileşim var arkadaşlar. Bunların ilki 10 Haziran tarihinde İkizler <clears throat> Burcu'nda gerçekleşecek güneş tutulması. Yılın ilk tutulması ve hani yıla damgasını vuran etkileşimlerden bir tanesi aslında. Normal şartlarda astrolojide İkizler Burcu her türlü haberleşmeyi, iletişimi, yazılı, çizili, sözlü görüşmeleri, belki toplantıları ifade edebilir. Medya, iletişim, yayıncılık konularını ifade edebilir. Seyahatleri ifade edebilir arkadaşlar. Yeni eğitimlerle alakalı olan gelişmeleri aslında bize gösteriyor biraz da. Diğer taraftan dijitali, interneti, teknolojiyi içerisinde barındıran <clears throat> her türlü satış pazarlama konusu da gene İkizler Burcu ile anlatılıyor. Bu burçta bir tutulma olması saydığım alanlarda yeni bir takım başlangıçlar yapabilmek için aslında ideal bir zamanda olduğumuzu gösterir. Ancak bu tutulmanın şöyle bir sıkıntısı var. İkizler Burcu'nu astrolojide Merkür yönetiyor ve tutulma esnasında Merkür retro pozisyonda ve tutulmayla kavuşum halinde. Burada hani hızlı bir takım gelişmeler ve yenilikler yakalayabilmemiz biraz zor. Bunları yapabilmemiz için aslında daha önceden temizlememiz gereken fakat temizlemediğimiz konuları, sıkıntıları, problemleri biraz daha fazla deneyimleyeceğiz gibi duruyor aslına bakarsanız. Diğer taraftan illüzyonlar gezegeni Neptün'de tutulmaya sert bir etkileşim yapıyor arkadaşlar. Neptün Balık burcunda, bu alan sizin için ortaklaşa kazançları, parasal konuları ifade eden bir alan. İkizler Burcu da sizin adınıza sosyal çevre ve arkadaşlıkları simgeleyen, kariyer kazançlarınızı simgeleyen bir alan. Şimdi bu alanda arkadaşlarla alakalı olan konuda bir tutulma var. Demek ki arkadaşlarla biraz daha popüler ortamlarda yeni bir takım işlere, görüşmelere, ortaklıklara girmekle alakalı bir takım teklifler alabilirsiniz. Veya belki üzerinde zaten çalıştığınız bu konuda projeleriniz olabilir. Fakat Neptün sizin para kazanç alanınızda ortaklaşa işlerden elde edilen kazançları simgeleyen alandan sert bir etki yapıyorsa o parayı kaybedersiniz arkadaşlar. Hayalcilikten vazgeçmeniz ve gerçekçi olmanız gerekiyor bu tutulma zamanında. Dürüst olmanız gerekiyor ve karşınızdaki insanları çok çok iyi tanımanız gerekiyor. Bana sorarsanız bu süreç, yani bu hani tutulmayla beraber başlayacak olan süreçte gerçekten arkadaşlarla beraber ortaya koyacağınız yeni işler, yeni projeler, onların size destek sağlamasıyla alakalı şeyleri çok sık duyacaksınız. Ama hani işin içine para girdiği zamanlarda güvendiğiniz dağlara kar yağması durumu aslında biraz da ortaya çıkabilir. Bu kötü değil. Neden? Çünkü aslında tutulmanın bize yaptığı şey, hep konuşuyoruz ya, hayat bizim hangi yoldan gitmemizi istiyorsa bize onunla ilgili gelişmeyi veriyor. Sizin adınıza da ilerleyen süreçte hani gerçekten arkadaş olarak veya hani burada girişeceğiniz işler olarak, kariyerle ilgili meseleler olarak özellikle ne kadar hayalcisiniz, ne kadar gerçekçisiniz, aslında bunu anlayacağınız bir tutulma olacak sizin için.
Burada mesela güvendiğiniz bir arkadaşınız eğer sizi yarı yolda bırakıyorsa zaten onunla dostluğunuzu bitirmeniz gerekir ya teknik olarak. İşte bu tutulma size zaten bunu sağlayacak. Fakat bunu anlayabilmeniz için de evet finansal anlamda bir kayıp yaşamanız gerekiyor ki ancak o şekilde bunu kendinizi ikna edip o insandan vazgeçebilmek yolunda kararlar alabilirsiniz gibi de duruyor. Dolayısıyla hani bu konuda değerlendirdiğimizde tutulma çok kolay bir tutulma değil. Bazı şeylerle yüzleşmek anlamında, hesaplaşmak anlamında, gerçekçi olmak anlamında bize biraz acı sürprizler gösterebilir. Bize bir takım hayal kırıklıklarına sürükleyebilir ama sonu iyi olacak diyebilirim günün sonunda. Haftanın ikinci gelişmesi ki sizin adınıza çok iyi bu. Mars Aslan Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Geçtiğimiz 2 aylık süreçte Mars Yengeç Burcu'ndaydı. Dolayısıyla içsel anlamda kendinizi biraz sıkıntılı ve stresli hissetmiş olabilirsiniz. Biraz böyle öfke kontrol problemleri yaşamış olabilirsiniz. Şimdi Mars Aslan Burcu'na geçecek. İşte 29 Temmuz'a kadar da sizin burcunuzda kalacak. Mars Aslan Burcu'nda rahat ettiği pozisyonda. Çünkü ateş elementi burçlarda Mars kendini daha iyi ifade edebiliyor. Hırs, tutku, motivasyon ve enerjimizi, hayata bakış açılarımızı ortaya koyabilmek, daha motive ilerleyebilmekle ilgili Mars'ın Aslan Burcu'nda olması oldukça güzel bir gelişme. Sizin adınıza da ikili ilişkiler, aşk konuları, evlilikler, ticari anlamda ortaklık meseleleriyle alakalı enerjinizi, gücünüzü oldukça etkili bir şekilde kullanabilme imkanı veriyor aslına bakarsanız ama özellikle finansal ortaklıklar konusunda ikizler tutulmasının bir sıkıntılarından söz ettik biraz önce. Oralardaki o girişimlerde aceleci olmamakta belki fayda var. Hani risk alacağım derken, çünkü Mars Aslan Burcu'nda risk alıyorum ben, hani yapacağım bu işi derken diğer taraftan hakikaten finansal anlamda bir patlama durumu söz konusu olabilir. Buna çok çok dikkat etmeniz gerekiyor aslına bakarsanız. Onun dışında tabii ki hani hayattan zevk aldığınız konular, yaşam ideallerinizi gerçekleştirebilmekle ilgili olan meselelerde Mars'ın Aslan Burcu'nda ilerleyecek olması kendinizi çok daha iyi hissetmeniz konusunda size fayda sağlayacaktır diyelim. Başak ve yükselen Başak burçlarına geldiğim zaman arkadaşlar 7-13 Haziran haftasını konuşuyoruz. Haftaya damgasını vuran etkileşim İkizler Burcu'nda gerçekleşecek güneş tutulması olacak arkadaşlar. Bu tabii ki yani yıla damgasını vuran etkileşimlerden bir tanesi ama hani şu an içinde bulunduğumuz dönemde en önemli aktivitelerden bir tanesi. Güneş tutulmaları astrolojide yeni başlangıçları temsil ediyor. Dolayısıyla hani İkizler Burcu'nda bir tutulma olması, ikizlerin temsil ettiği alanlarda hayatımızda yenilikler geleceğini, yeni bir takım başlangıçlar yapabileceğimizi gösteriyor. İkizler Burcu her türlü iletişimi, haberleşmeyi, sınavları, eğitimleri, Yazışmayı, çizişmeyi, toplantıları, görüşmeleri, dijitali, interneti, satışı, pazarlamayı, hep bu alanları, medyayı, yayıncılığı ifade ediyor aslına bakarsanız. Dolayısıyla bu burçta bir tutulma varsa saydığım alanlarda yeni bir takım başlangıç fırsatları da gündeme gelecektir. Ama İkizler Burcu siz Başak Burçları adına zaten kariyer alanı arkadaşlar. İşinizle alakalı olan konuları gösteriyor. Belli ki burada bir tutulma varsa işiniz, kariyerinizle alakalı olan konularda yeni bir takım başlangıçlar yapma fırsatlarını elde edebilecek durumdasınız. Fakat bu tutulmanın şöyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Tutulma esnasında İkizler Burcu'nu yöneten gezegen Merkür, aynı zamanda Başak Burcu'nu da yönetiyor tabii ki. Retro pozisyonda ve tutulmayla kavuşum halinde. Burada özellikle yeni bir takım başlangıçlar yapmaktan ziyade daha önceden çözmeniz gereken ama çözmediğiniz bir takım meselelerin gündeme gelebilmesi. Belki işle, kariyerle ilgili çalışmayı istediğiniz ama olmayan bir iş var. Bununla ilgili bir teklif gelmesi veya bir yerde çalıştığınız, ayrıldığınız eski iş yerinizi sizi tekrar çağırması gibi. Veya hani hep başvuruyorsunuz hiç dönmüyorlar size, o dönmeyenlerin dönmesi gibi düşünebilirsiniz. Mevcut hali hazırda işleriniz ve kariyer planlamalarınızla alakalı olarak da daha önceden çözülmemiş bir takım meselelerin gündeme gelmesi durumu söz konusu olabilir. Diğer taraftan Neptün çok stresli bir etkileşim gerçekleştiriyor arkadaşlar tutulmaya. Neptün Balık burcunda, burası sizin için aşk, ikili ilişkiler, evlilik konuları veya ticari anlamda ortaklıkları ifade eden bir alan. Ve hani Neptün illüzyonlar gezegeni, yani hani hayalcilikle alakalı olan konular, gerçekçilikten uzaklaştıran meseleler. Tutulmayla stresli etkileşim yapıyor olması Neptün'ün işiniz ve kariyerinizle alakalı olan bu önümüzdeki süreçte yeni başlangıç fırsatlarında çok çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani size sunulan şartlar neler, sizinle koşullar ne şekilde ilerliyor. Hayalci olup böyle cumburlop atlarsanız o işin içine ilerleyen süreçte büyük hayal kırıklıklarına uğrama riskiniz var. Gerçekleri görmek biraz zor olacak. Orada sunulan şartlar veya koşullar sizin tam olarak beklentilerinizi ilerleyen dönemde karşılamayabilir. Buna çok çok özen göstermelisiniz. Ve tabii ki hani iş ve kariyerle ilgili yeni bir takım fırsatlar gelirse de Merkür Retrosu'nun bitmesini bekleyelim arkadaşlar. 24 Haziran'a kadar beklemekte fayda olacak. Haftanın ikinci gelişmesi Mars Aslan Burcu'na geçiş yapıyor 11 Haziran tarihinde. Bu iyi bir gelişme. Çünkü önceki dönemde, önceki 2 aylık süreçte Mars Yengeç Burcu'ndaydı ve kendini çok iyi ifade edemez pozisyondaydı. Mars Aslan Burcu'ndayken kendini daha iyi ifade edebiliyor. Çünkü ateş elementi burçlarda kendini rahat hissediyor Mars. Burada hani hırs, tutku, motivasyon ve enerjimizi etkili bir şekilde ortaya koyabilmek konusunda bize yardımcı olacaktır. Ancak Aslan Burcu siz Başak Burçları adına bu hayatta pek de fazla müdahale edemediğiniz bir alanı gösteriyor. Burası gizli işler, gizli saklı arkanızdan dönen dolaplar, dedikodular, bilinçaltı psikoloji konuları, psikolojik sağlıkla alakalı olan meseleler, biraz daha o içsel endişelerinizin ve korkularınızın yaşandığı bilinçaltı alanınız aslında. Ve Mars gibi savaşçı bir gezegenin bu alandan geçiyor olması aslında hani içinde bulun önümüzdeki 2 aylık süreçte diyelim, gerçekten sizi çekemeyenlerin ayak oyunları varsa, işte dedikodunuzu yapanlar olabilir, iş yerinde veya çalıştığınız yerlerde hani sizin arkanızdan konuşanlar olabilir. Bunlarla yüzleşmenizi ve savaşmanızı sağlayacak aslına bakarsanız. Bu da gene kötü bir şey değil. Yani hani manevi anlamda içsel bir temizlik yapacaksınız ve tabii ki Mars'ın burada o korkularla yüzleşmeniz ve hani onlarla mücadele etmeniz konusundaki desteği emin olun size ilerleyen süreçte çok büyük fayda sağlayacaktır. Dediğim gibi 29 Temmuz'a kadar Mars Aslan Burcu'nda ilerliyor olacak arkadaşlar. Umuyorum size faydası olur. Kısaca bu şekilde Başak Burçları, umuyorum güzel bir hafta olur sizler adına da. Terazi ve yükselen terazi burçlarına geldiğim zaman 7-13 Haziran haftasını konuşuyoruz arkadaşlar. Haftaya damgasını vuran etkileşim 10 Haziran tarihinde İkizler Burcu'nda gerçekleşecek güneş tutulması olacak. Bu tabii ki yılın ilk tutulması ve yıla damgasını vuran tutulmalardan bir tanesi aslında. Ve güneş tutulması olması hayatımızda yeni başlangıçlar yapabileceğimiz bir takım fırsatlarla karşılaşabileceğimizi gösteriyor. İkizler Burcu temasında olduğu için İkizler Burcu hep eğitim, iletişim konuları, haberleşme, yazışma, medya, yayıncılık, dijital, internet, teknoloji, iş ve projeler, bununla alakalı olan konularda yeni bir takım başlangıçlar yapabileceğimizi aslında ifade ediyor. Zaten hali hazırda yapmış olduğumuz iş veya meslekler bu konularla bağlantılıysa zaten hani bu alanlarda yeni bir takım başlangıç durumlarını bekleyebiliriz. İkizler Burcu sizin adınıza yurt dışı, yabancı bağlantılı işler, medya, iletişim, yayıncılık konuları, yüksek öğrenim, akademik kariyerle alakalı olan meseleler, tatil, uzun süreli tatil, yurt dışı seyahatleri, yurt dışı eğitimleriyle alakalı olan konuları simgeliyor. Bu alanda bir tutulma olması belli ki hani bu meselelerde yeni bir takım başlangıçları yapacaksınız anlamına geliyor. Fakat bu tutulmanın şöyle sıkıntılı bir durumu var arkadaşlar. İkizler Burcu'nu yöneten gezegen Merkür ve tutulma esnasında Merkür retro pozisyonda ve tutulmayla kavuşum halinde. Bu daha ziyade anlattığımız alanlarda yeni başlangıçlar yaparken biraz patinaj çekmeyi, belki daha önceden halletmediğimiz bir takım meselelerle tekrar yüzleşmeyi beraberinde getirebilir. Burada özellikle hani eğitim konularında, yüksek öğrenimle alakalı olan konularda zaten hani sınav zamanları, belki hani zaten sınavlara gireceksiniz ve hani tercihlerde bulunacaksınız. Gerçekten hani birincisi sınavda çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hani neyi işaretlediniz, ne yaptınız veya kendinize hedef koyduğunuz üniversite doğru mu, bölüm doğru mu? Bunları tekrar tekrar sorgulayacağınız bir süreç olacak aslına bakarsanız. Veya hani zaten hali hazırda okuyorsanız veya hani eğitim görüyorsanız girdiğiniz bölüm sizin için doğru bir bölüm müydü, değil miydi? Biraz bununla yüzleşmeyi de aslında ifade ediyor diyebilirim. Hukuksal davalarınız varsa gene o hukuksal anlamda çözmediğiniz bir takım meseleler de yine bu tutulma zamanında karşınıza gelebilir.
Diğer bir sıkıntısı tutulmanın Neptün arkadaşlar. İllüzyonlar gezegeni Neptün Balık burcundan stresli bir etkileşim yapıyor tutulmaya. Yani gerçeklerin gözümüzün önünden saklanması, gerçekleri tam olarak görememek, aşırı hayalci davranmak, bundan dolayı da bir takım hayal kırıklıklarına uğramak yönünde etkiler aslında verebilir. Bu konular daha ziyade işiniz, mevcutta çalıştığınız varsa eğer, işlerinizle alakalı olan konularla ilgili olabilir. Burada üzerinde çalıştığınız iş ve projede çok fazla hayal kurmuş olabilirsiniz belki veya ayaklarınız yere basmıyor olabilir. İşte bu tutulma size ne kadar gerçekçi olmanız gerektiğini pek de hoş olmayan şekilde gösterebilir. Çünkü bir hayal kırıklıkları durumu var yani hani Neptün o alanda olduğu için söylüyorum. Diğer taraftan tabii ki hani Neptün sağlık alanı, Balık burcu yer aldığı alan ve hani stresli tutulmaya stresli bir etkileşim yapması fiziksel anlamda da sağlığınıza gerçekten dikkat etmeniz gereken bir süreci işaret ediyor. Burada özellikle yediğinize içtiğinize dikkat etmeniz belki gerekir. Hani zehirlenmeleri belki tetikleyebilir veya ilaç veya anestezik durumların etkilerinin biraz daha ağır geçmesine yol açabilir. Onun için dikkatli olmakta fayda var. Diğer taraftan haftanın iyi gelişmesi 11 Haziran tarihinde Mars Aslan Burcu'na geçiş yapıyor ve 29 Temmuz'a kadar da bu burçta kalacak. Mars bundan önceki 2 aylık süreçte Yengeç Burcu'ndaydı, sizin kariyer alanınızdaydı. Belki işiniz, kariyerinizle ilgili çok fazla efor sarf etmek durumunda kalmış olabilirsiniz. Çünkü Mars Yengeç Burcu'nda kendini çok iyi ifade edemiyor ama Aslan Burcu'nda çok iyi ifade ediyor. Ateş burcu ateş elementli burçlarda cümleyi de kuran işte Merkür Retrosu böyle arkadaşlar. Ateş elementi burçlarda Mars kendini daha iyi ifade edebiliyor. Aslan da ateş elementi olduğu için fayda sağlayacaktır. Aslan Burcu sizin adınıza sosyal çevreniz, arkadaşlık ortamları, kariyer kazançlarıyla ilgili olan davet, organizasyon trafiğinizin yer aldığı alan. Aslan olduğu için tabii ki hani Mars'ın orada olması, liderlik özellikleriniz, arkadaşlarınız, etrafınızdakilerin artması, biraz daha popüler hale gelmeniz, biraz daha talep çeken bir hale gelmeniz konuları ön plana çıkacaktır. Kariyer kazançlarınızla alakalı şu dönem biraz şanslı bir dönem olabilir Mars'ın Aslan Burcu'nda olmasından kaynaklı. Çünkü orada hani o tutkuyu etkili bir şekilde ortaya koymak konusunda fayda sağlıyor Mars. Ama organizasyon, davet trafiğiniz çok artabilir. Hani bir o işte düğüne, bir bu işte organizasyona yetişmek durumunda kalabilirsiniz. Ama hepsiyle çok sizi mutlu edecek gelişmeler de olacaktır. Yani hani zaten epey uzun bir zamandır sosyalleşemediğimiz için belki hepimiz işte hani Mars'ın bu alandan geçecek olması, buradaki o sosyalleşme ve hani daha önceden yapamadığınız şeyleri yerine getirmek konusunda size fayda sağlayacakmış gibi duruyor aslında. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta olur sizler adına da sevgili terazi burçları.
Akrep ve yükselen akrep burçlarına geldiğim zaman 7-13 Haziran haftasını konuşuyoruz arkadaşlar. Haftaya damgasını vuran iki etkileşim var. Bunların ilki İkizler Burcu'nda 10 Haziran'da gerçekleşecek güneş tutulması olacak arkadaşlar. Bu tutulma aslında hani yılın ilk tutulması, güneş tutulması anlamında söylüyorum. Ve hani astrolojide güneş tutulmalarında yeni başlangıçlar yapmak, fırsatları elde edebilmekle ilgili gelişmeler yaşarız. İkizler Burcu sizin adınıza ortaklaşa kazançları simgeleyen alan arkadaşlar. Parasal temsiliyeti var. Yani üçüncü şahıslardan size gelen paraları gösterir. Eşiniz, partnerinizin kazandığı parayı gösterir. Ortak işiniz varsa oradan gelen paraları gösterir. Krediyle alakalı krediler, banka, sigorta vesaire alacaklar. İşte nafaka, kira gelirleri vesaire gibi şeyleri düşünebilirsiniz. Buralardan size gelen gelirleri gösterir. Bu alanda bir tutulma olması belli ki hani buradaki gelirlerin artmasıyla alakalı bir takım gelişmeleri ortaya koyacakmış gibi duruyor. Haberleri getirecekmiş gibi duruyor diyelim. Fakat tutulmanın şöyle bir sıkıntısı var. İkizler Burcu'nu astrolojide Merkür yönetiyor arkadaşlar ve Merkür tutulma zamanında retro pozisyonda ve tutulmayla kavuşum halinde. Diğer taraftan illüzyonlar gezegeni Neptün'ün de çok sert bir etkileşimi var arkadaşlar tutulmaya. Şimdi bunu beraberce yorumlarsak burada özellikle bu alacak konuları veya hani parasal anlamda ortaklaşa kazançlar, sizin dışınızdaki gelen paralarla ilgili Merkür'ün retro olması, daha önceden halletmediğiniz bir takım borçların veya hani bir takım kredisel durumların tekrar gündeme gelmesine yol açabilir. Belki hani para kazanacağım derken oralarda bir takım şeyleri tekrar düzenlemek durumunda kalabilirsiniz. Veya işte ne bileyim sıkıntılı, sorunlu bir takım borçlarınız varsa o borçların biraz daha artarak karşınıza çıkması yönünde etkiler belki sizin karşınıza gelebilir. Neptün Balık burcunda, bu alan sizin için aşk, çocuklar, hobilerinizle alakalı olan konuları veya yatırım, borsa, finansla ilgili meseleleri ifade ediyor. Onun stresli bir etkileşim yapması aslında hani yatırım argümanı olarak kullandığınız şeylerin aslında sizi hayal kırıklığına uğratması ve parasal anlamda kayıp getirmesi yönünde yorumlanabilir. Veya çocuk sahibiyseniz çocuğunuzun eğitimi veya hani onun giderleriyle alakalı beklenmedik bir takım giderlerin tekrar gündeme gelmesi ve parasal durumlarınızı tekrar düzenlemek zorunda kalmanız yönünde etkiler verebilir. Aşkla alakalı olan karşınıza çıkan kişinin sizi aldatmasıyla alakalı, bunu fiziki olarak söylemiyorum, parasal konularla alakalı olarak belki sizi hayal kırıklıklarına uğratması diyelim durumları söz konusu olabilir. Yani bu tutulma zamanında biraz uyanık kalmaya çalışmakta, biraz böyle gözlerimizi açmakta fayda var. Akrep Burcu hani hislerine güvenen bir burçtur. Hislerinize güvenin bu tutulma zamanında, çünkü ihtiyacınız olacak gibi duruyor arkadaşlar. Diğer gelişme ki bu iyi bir gelişme.
Mars Aslan Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar ve 29 Temmuz'a kadar da bu alanda kalacak. Mars Aslan Burcu'nda kendini rahat hissettiği pozisyonda. Bu sizin için önemli çünkü Mars Akrep Burcu'nu yöneten gezegen aynı zamanda. Dolayısıyla Mars'ın kendisini iyi hissetmesi size de iyi gelecektir gibi duruyor. Aslan Burcu sizin kariyer alanınız arkadaşlar. Mars'ın 2 ay boyunca bu alandan geçecek olması iş ve kariyer meseleleri konusunda gerçekten hani sizi bereketli bir döneme sokabilir. Yeni iş fırsatları, yeni kariyer planlamaları, bunlarla ilgili hırs, tutku, motivasyon ve enerjiyi çok güçlü ve çok hızlı kullanabilmek, etkili bir şekilde ortaya koyabilmek, iş yerinde o liderlik özelliklerinizi, işte Aslan Burcu ya buraların kralı benim der. Siz de iş ve kariyer meselelerinde kontrolü elinize alıp etrafınızdakileri yönlendirme konusunda daha şanslı ve kısmetli olabilirsiniz. Ve dediğim gibi hani Mars'ın bu alanda hareket ediyor olması iş ve kariyer meselelerinde beklentiniz varsa size yeni fırsatları da sunacaktır gibi gözüküyor. Umuyorum da öyle olur. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Akrep burçları.